Tamam.
Kamyon ve işçi. Şezlong şemsiyeler toplanacak.
Evet.
Benim depom yok. Ben yedemini alamam.
Tamam.
Müdürüm burada söylüyor.
Kime teslim edeceksin?
Ben sizin ulaşabileceğiniz bir yer varsa yardımcı olurum oraya.
Arkadaşlar, ben size şunu soruyorum. Benim şezlong şemsiyemi niye topluyorsunuz? Sebep ne ya? Bunun sebebini...
Şimdi konuşuyoruz, gözünü seveyim.
Abi yok ben bak şimdi ben bir şekilde bu işi çözmem lazım.
Yani burası devletin Tamam,
Ben bunu ta Ankara'ya götürüp çözmem lazım.
Tamam, orada çözün de sen şu an işin bizimle çözemezsin
Bu nedir ya? Ekmekle oynamak bu kadar kolay mı bu memlekette ya?
Biz kişisel olarak oynamıyoruz.
Abi siz oynamıyorsunuz. Kişisel olarak oynayan adamın bana yazısını getirin ya.
Biz burada devlet biz devlet adına iş yapıyoruz.
Kim oynuyorsa bana deyin ki bu herif şöyle bana yazı yazdı, git al dedi. Ben de geldim alıyorum.
Biz burada keyfi gelmiyoruz.
Abi keyfi geliyorsunuz. Şu anda birinin keyfi yüzüne geliyorsunuz siz ya.
Bakın, Ben diğer görevli arkadaşlar keyfi gelmiyor.
Bir tane insanın bak abi kusura bakmayın, sizin göreviniz o.
Ben size bize geldim. Toplayın dedim.
Sizin bakın sizin göreviniz o. Siz tabii ki amirinize ne dediyse onu yapmak zorundasınız. Ama bir dakika, şöyle bir şey var ya. Böyle hukuksuz bir devlette mi yaşıyoruz? Sen buraya niye geldin? Müdürüm ben sana soruyorum.
Abi, sen de gidersen- Sen de gidersin o zaman.
Sen bana niye geldin? Bana bir tane belge ver.
Sen de şikayetçi olursun.
Benim mahkemem devam ediyor, davalarım devam ediyor.
Yapacak bir şeyimiz yok. Ya doğrudur.
Sen niye geldin buraya müdürüm?
Bakın
Bana bir tane belge getir, de ki bana kardeşim şundan şundan dolayı senin mekanını boşaltıyorum.
Biz şu anda yapılan işlemi tutanak altına alacağız. Tutanağın bir nüshasını size veririz.
Ya versen ne olacak bana ya? Benim ekmeğimle, paramla oynadıktan sonra müdürüm 3 gün sonra abi buyur topla diyorum, ben sana bir şey demiyorum ki.
Yani nereye varacağız Alper Bey Arkadaşlar, Şezlongları, şemsiyeleri toplayın şöyle kenara koyun.
Ben kiminle kavga edeceksem sonra onunla kavga edeyim. Buyurun tamam. Bu emir kimin müdürüm?
Yakın biz
Bu emir senin mi? Başka birilerinin mi emri? Bana onu söyle.
Kaymakam Bey'in talimatı üzerine geliyoruz arkadaşlar.
Kaymakam Bey'in talimatı üzerine gidin toplayın demesi üzerine siz buradasınız değil mi?
Ya biz şu anda devlet hükümet tasarrufu altında olan bir yer var, ona göre işlem yapıyoruz.
Tamam. Peki arkadaşlar, buyurun. Buyurun toplayın.